Tamam.
Tamamdır.
Açma kapatma bölümümüz burası. Zaten sistem hemen hemen aynı.
Evet.
Programlar aynı şekilde Türkçe olarak yazıyor. Bunda da programı seçtiğinizde kurutma seviyesini ve kurutacağı süreyi makine otomatik olarak belirliyor. Kurutma seviyesi dediğimiz şey üç tane şekilde karşımıza çıkıyor. Güneşin içerisi boş, yarım dolu ve tam dolu şeklinde. Güneşin içini boş bıraktığınız zaman süresi zaten oldukça düşük oluyor. Çamaşırınızı ıslak bırakıyor, nemli bırakıyor.
Evet.
Ütülük seviyedir. Yani ütüleyerek kurutabilirsiniz şeklinde. Yarım doluya getirirseniz dolaplık seviye oluyor. Yani dolaba katlayıp koyabilirsiniz. Biraz yine nemli kalıyor hafif.
Hmm.
Tamamen güneşi doldurduğunuz zaman tam kurutma. Zaten süresi de en yüksek zamana çıktı.
Hmm.
üç buçuk saate. Normalde bu şekilde gösteriyor. Tamamen iyi kurutacak ama atmış olduğunuz çamaşır az miktardaysa, yani iki saate kurutursa iki saat sonra programını kapatabilir kendisi. Eğer tamam tersi ekstra kurutmaya verdiğiniz halde çamaşırlar ıslak kaldıysa süresini uzatacaktır.
Hmm, anladım.
Programı seçtiğinizde dediğim gibi tabii kendisi seviyeyi siz nasıl seçtiyseniz ona göre, ekstrayı seçtiyseniz kurutana kadar bekler makine ama kısa ama uzun süresini uzatabilir yani.
Yani kendi kuruluğunu ayarlıyor yani. Güzel. Tamam.
Ekstra sessize getirirseniz kazan dönüş şeklini değiştirerek biraz daha sessiz bir kurutma yapıyor.
Ay çok iyi olur.
Süresini biraz uzatır. Ekstra hassasa basarsanız aynı şekilde kazan dönüş şeklini değiştirerek daha hassas bir kurutma yapar. Sesli ikaz beni program bittiğinde uyarsın veya uyarmasın diye. Bu açık olursa program bittiğinde sizi ikaz sesiyle beraber uyarıyor ki gelip çamaşırınızı boşaltıyorsunuz.
Hassas dediği ben hassasta yıkamak e, isterim herhalde. Çünkü hani hepsi hassas <laughs> olsun.
Tamam, yani hassası seçerseniz yine kazan dönüş şeklini değiştiriyor.
Neden?
Tiftiklenmeleri falan engelliyor yani.
Ha, o yüzden.
O şekilde kullanabilirsiniz.
Hem o yüzden hem de şey çekmemesi açısından yani nasıl yapacağız?
Olabilir. Çekmemesini zaten bu seviyeden seçebilirsiniz. Mesela dolaplık seviye seçerseniz hafif nemli bırakacağı için çekme riski kalmamış olur.
Yani dolap
Ama ekstra kurutmaya getirirseniz tamamen kurutacağı için tabii ister istemez ısıya maruz kalacağından dolayı çamaşırlarımızdaki özellik, yani kurutma makinesinde kurutma özelliği yoksa ister istemez kumaş yavaş yavaş şekil bozukluğuna uğrar.
biraz daha kurutacak. Bir tık işte ondan korkuyorum.
Burada kırışıklık önleme olarak mesela otuz, altmış, doksan dakika veya iki saat boyunca seçebileceğiniz artı ilave şeyler var.
Hı hı. Hmm.
Mesela diyelim ki normalde programı seçtiğiniz üç buçuk saat sonra makine bitirecek ama siz üç buçuk saat sonra gelip boşaltma imkanınız yok.
Hmm.
Dışarıdasınız veya başka bir sebepten dolayı boşaltmak istemiyorsunuz. Buradan ilave etmiş olduğunuz süre boyunca kazan kurutma işlemi bittikten sonra belli bir aralıklarla dönmeye devam ederek çamaşırınızın üst üste kalıp yığılmasını, kırışmasını engelliyor.
Ha, anladım onu.
Hı hı. Ya mesela atıyorum dışarıdasınız, bir dört beş saat sonra geleceksiniz ama kurutmada çalışıyor.
Anladım, anladım.
üç buçuk saate ilave iki saat daha verdiğiniz zaman kazan dönüşünü tabii ekleyebiliyorsunuz.
Onu istediğim zaman ekleyebiliyor muyum? Hmm.
Yarım saat mesela otuz, altmış dakika, doksan dakika ve iki saate kadar.
Yani istediğim zaman dediğim şeyden bahsediyorum. Yani çalışırken de sonradan ekleyebiliyor muyum?
Yok, en baştan seçebiliyorsunuz.
Ha, en baştan.
En baştan vermeniz gerekiyor bu şekilde.
Hmm,
Eğer diyelim ki bir tane saç havlusu veya tek bir tişört attınız ya da birkaç parça bir şey var. Sizin belirlemiş olduğunuz süre kadar kurutmasını istiyorsunuz. Örneğin yarım saat kurutsun çıkarsın diyorsunuz.
Evet.
Süreli kurutmaya basarak on dakika, yirmi dakika, otuz dakika diye bu şekilde süre verebiliyorsunuz. Bu şekilde start'a basarsanız cihaz otuz dakika sonra programı otomatik olarak bitirir.
Hmm,
İçindekilerin ıslak veya kuru olduğuna bakmaksızın kapatır.
anladım. Tamam.
Başlangıç ertelememiz aynı çamaşır makinesinde gibi. Her bastığımızda birer saat ilave ediyor. yedi sekiz saat sonra çalışmasını istiyorsunuz diyelim ki. Başlata bastığınız zaman cihaz sekiz saat bekler. Aynı şekilde çalışma zamanı gelince otomatik çalışmaya başlar.
Hmm, anladım.
Yine böyle bir şey yapmak istemiyorsanız noktaya getirdiğimizde resetliyor. Bütün her şeyini iptal ediyor. Tekrardan başka program seçtiğiniz zaman artık start'a bastığınız zaman yeniden çalışmaya başlar.
Evet.
Bunda aynı şekilde çalışma esnasındayken durdurup çok ilerlemediyse zaman e, durdurup çamı kapağını açıp çamaşır ekleyebilirsiniz veya içinden alabiliyorsunuz.
Eklenebiliyor.
Yine kapağını kapatıp başlattığınızda devam eder. Yukarıdaki nokta dediğim gibi resetleme yapıyor. Vazgeçtiğinizde, çalıştırmak istemediğinizde noktaya getirmeniz yeterli oluyor. Her iki cihaz da noktaya getirdiğinizde elektrik bu şekilde açıkken kendisi elektriğini bir dakika içinde kapatıyor. Şu anda kurutma makinesinin suyu gideri veremediğimiz için tanka dolduracak.
Çok iyi.
Bunu her kurutmadan sonra bu şekilde dolacak.
Evet.
Muhakkak boşaltmamız gerekiyor.
Boşaltılacak. Tamam.
Şunu yukarı doğru kaldırıp boşaltıyoruz.
Anladım. Tamam.
İkinci, üçüncü kurutmayı beklemeyelim. Çünkü bir sonraki kurutmada ne kadar su dolduracağını bilemiyoruz.
Biraz ben bir videoda şey izledim.
O yüzden hı hı.
Birazcık su bırakıyorlar. Neden?
İçinde mi?
İçinde hafif. Çok az.
Yok, gerekmiyor öyle bir şey. Normal zaten ilk çalıştırdığınızda hemen zaten dolduracak suyu.
Bilmiyorum ama. Hmm, anladım.
Öyle bir şey yapmanıza gerek yok yani. Şu şekilde kapağını program bittiğinde çamaşırınızı boşalttınız. Burada pamukçukların toplanacağı bir filtremiz var.
Evet, evet,
Bunu da bu şekilde elle alabiliyorsunuz. Bunu yıkamanıza gerek yok.
evet, evet,
Olur da yıkarsanız kurutup koyabilirsiniz yerine.
evet. Çok güzel.
Koku falan yapmasın diye. Son olarak da şurada manyetik bir alanımız var. Bu şekilde ittiğinizde manyetik tutamaçlar tutuyor. Bunu sol tarafa indirdiğimizde de karşımıza ızgara telli bir bölüm çıkıyor görmüş olduğunuz gibi.
Evet.
Burayı da on beş yirmi kurutma yaptırdıktan sonra bir elektrik süpürgesiyle çektiriyorsunuz.
Hmm.
Bu şekilde karşı taraftan kuvvetli bir süpürgeyle çekebilirsiniz. Herhangi bir zarar vermezsiniz tellere. Korkmanıza gerek yok. Şuradaki kare kodu da telefonunuza okuttuğunuz zaman kamerasını zaten neyi nasıl yapacağınıza dair temizlik sayfasına da yönlendiriyor.
Aa, çok iyi, çok iyi.
Hı hı. Bu şekilde bilginiz olsun.
Tamam. Peki yünlünün şeyinde mesela ekstra e, her kurutmada mesela şunun ayarı nedir yünlüde?
Hayırlı olsun.
Ben en çok yünlülerden korkuyorum.
Yünlüye getirdiğiniz zaman yünlüye getirdiğiniz zaman zaten herhangi bir şey vermez.
Onun hastası
Seviye vermez. bir elli ikide çıkartır. Zaten yünlü çabuk kurursa erkenden süresini kapatıyor. Eğer biraz daha kuruması gerekiyorsa kurutur bunda. Yani bunlarda seviye seçemiyorsunuz.
yünler genelde çok çekiyor da onun için söyledim.
Yok, yünlüler için özel zaten Electrolux'un görmüş olduğunuz gibi sertifikası var. Yani normalde hiçbir yünlü çamaşır veya kurutma makinesinde yıkanmaz, kurutulmaz.
Öyle mi?
Her iki cihazımızda da sertifikası var.
Aa, çok iyi.
Herhangi bir sorun yaşamazsınız yani bunlarda.
Harika.